Merhaba Aran. Biz şu anda e, Tokyo istasyonuna geldik.
Merhaba. Evet.
Evet. Burada ne yapıyoruz?
Evet, Tokyo istasyonundan Tokyo istasyon, istasyonundan çıktıktan sonra bir tane bir restorana girdik. Ee, baya güzel şık bir restorana girdik. Burada e, ne sipariş ettiğimiz şey unagi. Unagi, aynen.
Unagi.
Unagi e, restoranı.
Evet.
Unagi dediğimiz şey bu. Peki bu ne? Yılan balığı.
Evet.
Hı hı.
Yani pilav üstü yılan balığı.
Şimdi evet. Unagi diyoruz. Yılan balığı oluyor.
Hı.
Ee,
Nasıl bir şey bir yer misiniz?
hı, aynen. Yumuşak böyle.
Evet.
Hı hı.
Tadı nasıl?
Yumuşacık.
Yani tuzlu mu, tatlı mı?
Ağızda parçalanıyor. Hafif tatlı, tuzlu. Şey de var. Kendi tadı da güzel. Her şeyini yumuşak yapmışlar. Öyle.
Yani pekala yani e, unagi dediğin yılan balığı bizde genelde fiyat çok ucuz değil.
Hmm.
Bu mesela kaç paraydı?
Evet. Yani altı bin üç yüz yen.
Hı?
E, yaklaşık bin yedi yüz liraya tekabül.
bin yedi yüz.
Aynen.
Normalde de bize bize de çok e, lüks kaçırıyor aslında.
Hı. Evet. Zaten bu şey e, biraz pahalı yemek. Şey yemeği. <laughs>
Yani bunu e, evet iyi değerlendirmen lazım.
Hı hı. Aynen.
Şimdi burada anlatır mısın? Bu yılan balığı altında pilav var. Pirinç pilav var.
Evet.
Şuradaki yandaki ne?
Altında pilav var. Bu da osuimono.
Hı, tuzlu bir şey.
Evet.
E, e, şu burada e, otsukemono turşu var.
Hı. Turşular var.
Şurada da portakal var.
Portakal. Evet.
Hayır. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.